Nefes nefes nefes. Bugün sizin için hepsini bir araya topladık. Ama bir şartımız var. Elsiz, tek elle veya iki elle yemek yarışması. Aman tanrım. Şu keklere bir bakın. Tabelada dokunmayın mı yazıyor? Elbette Loli'nin nefis tatlılara karşı koyacak gücü yok. Zaten buna kim karşı koyabilir ki? Aa, güvenlik bu durumdan hiç memnun değil gibi Los. Aa, demek korumadan yeteri kadar korkmuyorsun. Buna ne dersin küçük hanım? Benimle geliyorsun. Büyük silahları çıkarmanın zamanı geldi. Meydan okuma zamanı baby. Gel buraya. Woohoo! Parti zamanı. Vay canına. Aa! Ha! Mükemmel. Kartlar yukarı. Bet iki el. Losa elsiz. Donut mu? Şimdi oldu işte. Bu tam da ağzıma layık. Betty'ye sadece bir tane mi? Ah pekala. Ama onu yiyebildiği için oldukça mutlu. Mm, mm, mm. Çok iyi. O kadar iyi demek ya. Gökkuşağı. Hey Betty, baksana. Sanırım bu arkadaşımız donut hayal dünyasında. Loli! Hmm. Bir fikrim var. Ah tatlım. Süper acı sos mu? Sanırım birazdan neler olacağını kestirebiliyorum. Hepsini Loli'nin donutlarına döküyor. Ve ikinci ısırığını aldığı sırada kendisini toprakların en sıcak ve en baharatlı yerinde buluyor. Ah evet. Ah efendim? Burada neler oluyor? Kendini kurtarmalısın Loli.
Round one.
Ateş!
Perfect.
Evet. Şövalyenin gerçekten hiç şansı yoktu. Ve bu donutlarında... Kartlar yukarı, el size karşı iki el. İşte geldi. Ürpertici göz bebekli sakızlar. Gerçekten çok ürkütücü.
Hmm.
Loli'de sadece bir tane var. Betty'ye ise özel açık büfe servis var. Oldukça lezzetliler. Ah evet. Kova! Şimdi gizli soslarımızı ekleme zamanı. Patlayan şekerler ve tabii ki kola. İşte oldu. Birazdan nasıl patlayacağını izleyin. Ve şimdi hepsini karıştır. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Neredeyse patlamaya hazır. Hadi artık. Vay canına. Mega göz. Loli harika. Ama yemek neredeyse imkansız. Oh! Betty'nin bir fikri var. Şişirme zamanı.
Ah, olamaz. Seni görüyorum. Kontrol zamanı. Bekleyin. Betty Loli'ye bir takas teklifinde bulunuyor. Ha! Betty'nin özel güçleri olmalı. Acaba burada ne var millet? Hmm. Noodle! Hem de rengarenk. Ve işte zamanlayıcı. Süre dolmadan bitirmelisiniz. Ah, olamaz. Oldukça gergin bir an. Loli dev bir kaşık çıkarttı. Ama şimdi nasıl yiyeceksin? Sanırım bir ağırlığa ihtiyacımız olacak. Fiziğin gücüne bakın. Ah, biraz fazla mı uçtular? Yoksa bu Loli'nin kaybettiği anlamına mı geliyor? Betty'nin ise daha upuzun bir yolu var. Ha? Uzun makarna! Ah, affedersiniz. Aa, Betty, sanırım birinin öğle yemeğini yedin. Ah, olacak iş değil. Üzgünüm. Loli, az önce ne olduğuna inanamayacaksın. Ve daha bu hiçbir şey. Ha! Mükemmel iş Lol. Ve sen... Betty! Al bakalım bu öğle yemeğini zamanında bitirmediğin için. <laughs> Hey, baksanıza. Gülme komşuna gelir başına. Çok komik. Betty iki elle, Lolsa elsiz. Tavuklar! Ah evet. Bugün iyi yiyoruz millet. Ve özellikle Betty. Üzgünüm Loli. Ah pekala, o kadar da kötü değil değil mi Loli? Ama kesinlikle daha iyi olabilirdi. Hadi yiyelim. Bir saniye bekleyin. Betty'nin tavukları nasıl yok ettiğine bakın. Tanrı aşkına. Tavukların Betty karşısında hiç şansları yok. Artık yeter. Loli başlıyor. Ama ne yapmaya çalışıyor? Kemikleri bir bir... Aman tanrım. Bakın! İskelet! Oldukça büyüleyici. Elbisen tıpkı Loli'ninki gibi. Aslında Loli gibi mi görünüyor? Ah, hayır Betty, arkadaşını yemedin. Ama tavuklar için teşekkürler. Kartları kaldırın. İkiye bir. Burger kulesi. Harika. Ah pekala, yemek yemektir. Ve iki elinizi de kullanabildiğiniz zaman bu çok kolay. Çok lezzetli görünüyor. Oo.
Nefis. Hmm. Pekala Loli. Ama nereden başlasak? Hmm. Cetvel. Pekala. Ha ha. Şimdi ağzını görelim bakalım. Acaba burgerler sığacak mı? Bence e, belki ciddi olamazsın. Betty umursamıyor bile. Yumruk! Wow! Loli, mükemmel bir iş başardın. Üzgünüm Betty. Nam nam nam! Belki bize bunu nasıl yaptığını anlatırsın Loli. Betty'nin her yeri hamburger parçalarıyla kaplı. Bakın, Betty bu sefer elsiz. Loli ise iki el açın. Pizza partisi. Uuu, harika. Loli aç bakalım. Nefis. Aa, ama evet, Betty'nin tabağı daha leziz görünüyor. Neyse boş verin şimdi. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Yeme zamanı. Bir fikrim var. Top oynamaya hazır mısın? Yakala. Vay be. Bunun işe yaradığına inanamıyorum. Artık bu pizza kulesi senin. Nam nam nam. Betty bu durumdan pek memnun olmayacak. Pizzalar hızlıca bitiyor. Ah. Ah aman tanrım. Betty geri döndü. Pizzalar nerede? Ah olamaz. Loli, bu kadar ucuz kurtulamayacaksın. Betty pizzasına yapıştırıcı mı sürüyor? Sanki peynire benziyor. Geriye kalan tek şey beklemek. Isırık zamanı. Hop! Merhaba pizza surat. Pizza surat mı? Bu inanılmaz. Elsiz ve iki el. Şimdi bu pastaları yeme zamanı. Süper. Loli'nin hiçbir sorunu yok. Mm, mm, mm. Ağzım sulanıyor. Keyfini çıkar tatlım. Harika görünüyor. Ah. Bu sırada Betty bazı şekerlemeleri yemeye çalışıyor. Ama kesinlikle daha iyi olabilirdi. Bu ne pislik böyle? Bir saniye bekleyin. Bu para treni mi? Kontrol et bakalım. Hey! Hayley, Betty seni sadece bir günlüğüne özel hizmetçi olarak işe alıyor. Lütfen beni besleyin. Ekstra kremalı bir parça her zaman tercihimdir.
Ah Lol, istediğin kadar bak, o pastada senin için bir kuruş bile yok. Şimdiye kadarki en güzel gün değil mi Beth? Ah Loli, artık bir dahaki sefere. Ah tatlım. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. İşte kamera arkası. Çok komikler değil mi? <laughs> Sürekli yeni videolar geliyor. Bu yüzden bu çılgın ekibe yetişmek için abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. İmza ekip.